Şimdi 2-2 gruplama çalışması var. El ele bir kitabından biz yaptık bunları, 2 ile ilgili sayfaları. Açıklamalar kısmında bir tane link var, Baba Okulu diye. Bu El Ele kitabının sayfalarını interaktif hale getirmiş. Yani ona tıklarsanız evinizde bu kitap yoksa bile bu sayfayı göreceksiniz. Mesela diyor iki tane olanları yuvarlak içine al. Bu bir tane dadat, bu bir iki tane hop. Bunu yuvarlak içine biz burada kitapta çizdik. Siz de o seçeneği tıklayabiliyorsunuz. Güzel, en azından El Ele kitabına erişebiliyorsunuz. Şimdi ben civcivlerime böyle bir ödev vermiştim. Benzeri El Ele'de de var. 2-2 gruplama salyangoz. Öncesinde ne yapabilirsiniz? Çünkü zor gelebilir. Benzer böyle o pamuklu çubuk olsun, nohut, fasulye veya işte oyuncak koyabilirsiniz. Ne yapıyoruz biliyor musun civciv? 1, 2. 2 tane yakaladım, hop koydum. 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 Nesnelerle 2, 2 böyle bir gruplama çalışması yaptırabilirsiniz ki anlaması daha kolay olur. Geçen seneden okula gidiyorlarsa zaten çoğu yapabiliyor ama yeni başlayanlar için biraz zor gelebilir. Evet, salyangozlar üzerinden ben gideyim. Salyangozlar kaçmışlar. Bunları 2 2 yakalamamız gerekiyor, tamam mı? 1, 2. Gördün mü? 1, 2. Hop. Yakaladım. 1, 2. Hop. Yakaladım. 1, 2. Hop. Yakaladım. Aynısını el ele balonlarında biz cuma günü yapmıştık dersimizde, perşembe günü. 1, 2. Hop, balonu yakaladık. Biz bunu okulda yapmıştık. İsterseniz bunun interaktif sayfasını yapın. İsterseniz böyle 2-2 gruplama ödevi internette de var. Bu şekilde tamamlayabiliriz.